Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İkili Çatışma iki oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunda e, silahlı bir oyun, yani silahlarla birbirinize atmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Ben de hemen adamı falan yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, adamı falan giydirdim. Şimdi ikisi oyuna başlayalım arkadaşlar. Bu oyun sağ sol ileri aşağı ve Z X ile oynanıyor. Bir dakika, bize item mi aldı, bu ne? Ee, ben oraya nasıl çıkacağım? Eğitimi aldı herhalde arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bunu halledip hemen geleceğim. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilk baştakine değil de ikincisine basacakmışız. Ben yanlış yapmışım. İlk baştakine basmışım. Direkten eğitim almış arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, başladık. Bu oyun ileri sağ sol Z X ile oynanıyor arkadaşlar. Evet, şöyle. Kastı arkadaşlar. Niye kastı bilmiyorum. Birazcık kasıyor işte. Hemen şuradan alabilirsek şunu alalım. Hop şöyle sıkalım. Niye adam gitmiyor bilmiyorum. Ha, taramalıymış bizimki. Ben de tekli falan sandım, ne bileyim. Öl artık, öl. Ölsün. Öl artık. Arkadaşlar bu arada video on dakika sürecek. Şunu da alalım. Aha, adama şey çıktı. Hızlı mı yürümeydi? Oo, bizde de minigun çıktı. Evet, yiyorsa gel hadi. Hadi yiyorsa gel. Aha geldi, vallahi geldi. La oğlum öl artık be ya. Kız çıktı diye havalanma. Havanı söndürürüm bak. Ha, şimdi ne yapacağım? İkinci silahı da aldım. Keşke o minigunumu bırakmasaydım ha. Aha öldüm. Ne oldu? Ha ne oldu? İki saattir havalanıyordun. Üç canım kaldı. Hop hop hop. Zırh alma. Zırh olma la olma. Altı. Tamam. Ölmeyecek.
Şöyle sıçrayalım. Şunu alalım. Oo, mini. Hoppala, hadi görüşürüz. Annene selam söyle. Bay bay. Hadi görüşürüz yine. Arkadaşlar eğer sesi kötü geliyorsa hastayım bu arada. Sesim kötü, kötü, kötü geliyorsa da özür dilerim. <coughs> Öl, öl. Biliyorum yine hızı alacak ama maalesef öldürmem lazım. Ölecek mi? Ölecek mi? Ölmedi. Ölmedi. O öl artık, öl. Öl öl. La öl la öl anasını satayım, öl. Sıçrayacak bak yine. Benim o. Ama bu sefer yapmaz işte. Bu sefer olmaz kardeş. Yendik. Artı yüz puan. Mission complete. Şimdi ilk ikincisine geçeceğiz arkadaşlar. Üçünü yapacağım sadece arkadaşlar. Bir bu, bir bu, bir de bunu yapacağım arkadaşlar. Gerisini gelmek istiyor, yani gerisini çekmek, yani abone olup like atarsanız o zaman gerisi de gelecek arkadaşlar. Onların da videosunu çekeceğim. Başlayalım bakalım. Oo, ikiye bir ha. Öyle olsun beyler. Öyle olsun. Hava atıyorsunuz bak bir de. Bunda ne var diyoruz. Özür dilerim arkadaşlar. Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir şey oldu. Ay bir dakika, niye çalışmıyor? Ha, şimdi çalıştı. Oha, sniper olmaya değildi. İki head sniper. Po po çıkıyor ama. Hayır, onu alma, onu alma. Gözünü seveyim alma. Ben alacağım, ben alacağım. Hadi görüşürüz. İkiye tek, yazıklar olsun lan size. Hop, şunu da şöyle indi. Bu adam niye ölmüyor? Beş canı var hala. Ay yürü git, gelmiş arkamdan tarıyor. Tarıyor diyorum. Ta tekliyor.
Hadi bay bay. Dediğim gibi annene selam söyle. Arkadaşlar sanırım üçüncü bölümü de çekmeye zamanımız olmayabilir. Sadece on dakika çekebiliyorum. Özür dilerim. Ama elimde olan bir şey değil. Evet, adamın bir canı kaldı. You see. Ovala. Gel küçük küçük küçüğüm. Gel. Gel pis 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 pis. Hop, şunu da alalım. Hadi bay bay, sen öl. Gel bakın. Gel koçum buraya. Gel koçum. Adamımsın. Adamımsın. Adam olacaksın. Bir dakika, seni de bir itelim mi? Gel bir itelim seni. Hadi görüşürüz. Babana selam söyle. Ay. Gel bakalım, pompalı aldım. Oo, bu pompalı bayağı işe yarıyormuş. Bayağı bayağı işe yarıyormuş. Çünkü adam uçtu. Uhu, ben ne yapıyorum? Hiç ölmedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki dakikam kaldı. iki dakikada yapabilir miyim bilmiyorum. Deneyelim bakalım. Başladım. Evet. Lütfen hemen öl. Aha, hemen öldü la. Vallahi hemen öldü. Hemen ölmem gerek kardeşim. Hemen öl. Hemen öl. Hemen öl. Hemen öl. Aynen. üç canım bir şey kalmış. Keşke sekiz canım olaydı. dokuz can hatta. Kedi canı. Harbiden kedilere niye öyle bir şey diyorlar bilmiyorum. Herkesin her canının bir canı yok mu ya? Gel buraya. Gel küçük küçük küçük. Gel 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 gel. Köpek olarak alıyorum seni. Oh, kalkanını da alayım. Oğlum kurtuluşun yok ki, boşu boşuna sıkma. Oğlum yürü git işte ya. Üf. Al işte, adamın bir canı kalmış. Ben burada bir saat. Aha, bomba attık. Pok yedik. Bom. Aha bomba, vallahi bomba. Hadi bomba atalım. Oo, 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 oo. Hadi bomba attık.
Lütfen git lütfen. Hadi bay bay. Hadi bay. Öl artık öl. Bir dakikan kaldı. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. üç bölüm çektim. Geri bölümlerinin gelmesini istiyorsanız beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.